Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bugün tanıtmayı düşündüğüm kitabın adı Yeni Dünya. Kitabın yazarı Sabahattin Ali. Fiyat dört buçuk lirayla dokuz lira arasında internette rahatlıkla ulaşılabilecek bir kitap. Fiyat olarak da gayet okumamızın önünde herhangi bir şekilde engel oluşturamayacak gayet makul fiyatlarla internette bulunabilir. yüz yirmi sekiz sayfadan oluşuyor. Kitabın görseldeki baskısını Yapı Kredi Yayınları tarafından yapılmış, ancak başka yayın evleri tarafından farklı görsellerde de yapıldığını görmek mümkün. Bu kitabı Yapı Kredi Yayınları iki bin üç yılında ilk basımını yapmış. Şu an elimde bulunan otuz altıncı baskısı ve başka yayın evlerinde de birçok yine basımı yapılmış. Birçok yayın evi tarafından da en çok satılanlar listesinde Sabahattin Ali'nin kitapları arasında bulunuyor. Kitabın ismini oluşturan Yeni Dünya, kitabın içerisindeki öykülerden bir tanesi. Yeni Dünya'dan bahsederken aslındaki dünyadaki ülkelerden değil de Yeni Dünya adındaki bir kadının başından geçen olayları anlatıyor ve acıklı bir olay olduğundan da emin olabilirsiniz. Kitap on üç öyküden oluşuyor. Bu on üç öykünün her birinde de memleketimizden insan manzaralarının, bundan seksen yıl önceki insan manzaralarını görebilirsiniz. Her bir hikayenin kendi içerisinde acıklı yanları, yaşanmışlıkları, aşkları ve aynı zamanda hikayelerin her birinin kendisine ait farklı bir üslupla, akıcı ve sade bir dille yazıldığını görmemiz mümkün. Bu kitabın içerisindeki hikayelerden mutlaka bazıları size hitap edecektir. Çünkü kitabın içerisinde köylülerden, şehirlilerden ya da meslek sahibi olanlardan, göçebe yaşayanlardan, köylerdeki ürettikleri ürünleri satan insanlardan, yani ülkemizin seksen yıl öncesindeki insanların yaşamış olduğu bütün faaliyetleri, bütün yaşanmışlıkları bu kitabın içerisinde görmeniz mümkün. Bu kitabı kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Mutlaka kütüphanenizde bulunması gerektiğini düşündüğüm bir kitaptır. Şimdiden iyi okumalar dilerim.